Oğlum.
Sağdan gir.
Her sene değişiyor. Beyaz saçlar oldu bir ara.
Şeyi göremiyorum Bolt.
Serbest.
Aynen.
Dur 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 buradan az daha dur.
<laughs>
Böyle taksici kim yolcu tarif ediyor amına koyayım ya.
Evet, tam. Abi bir de bunlara vururuz bak ben sana.
Gir gir gir. Gir devam et.
Gireceğim de dur.
Ama çakal.
<laughs>
<laughs>
Vay be abi. Emirhan ne hissediyorsun Şafak abiyle oturunca? Ben Şafak abiyle Oğlum dur.
Hadi be.
Emirhan yarın Türkiye yerinde oynayabilir yani.
Git önden gir. Ya da hiç yaprak bile kıpırdamayabilir.
Aya.
Ya da hiç yaprak bile kıpırdamayabilir.
Abi kafayı yiyeceğim şimdi.
Ben öyle olacağını tahmin etmiyorum. Emirhan'ı seyirci çok sevecek. Bak göreceksiniz.
Abi sen izledin mi filmi bu arada?
Öyle mi diyorsun abi?
Filmi bana izlettiler. Film enteresan olmuş.
Ne diyorsun?
Yani sen sinemaya hoş geldin kardeşim.
Eyvallah abi. Vallahi ben de sevdim biliyor musun?
Ama mesela biraz böyle yurt dışı maceralarım falan var. Benden sana bir arkadaş tavsiyesi ya da büyük tavsiyesi. Gittiğin yerlerde hani gezip tozup böyle garip garip fotoğraflar veriyorsun.
Soldan.
Şey gidip şapkaya, otoboka para veriyorsun. Şey ayakkabıya ona buna.
Hı hı.
Bence biraz böyle kendini sıkıp oradaki o aktör şeylerinin kurslarına gitmeni tavsiye ederim çünkü yani bu işe başladıysan çünkü sana bu şeyin dışında, müzik dışında sana bir kapı açıldı. Bence bu kapı kapanmayacak. Bak göreceksin. Şafak dedi dersin.
Vay be.
Sonra da ben
Hadi hayırlısı bakalım. Şafak abi de böyle diyorsa
Kim abi?
sana lan senle iş yapacağız. Dur.
Yok abi ya.
Vallahi yapacağız ya.
Yemin et.
Vallahi.
Ananı sikeyim ineceğim şimdi saksı çekeceğim adama. Zor tutuyorum kendimi ya.
soldan mı sağdan mı?
Sağdan. Manyak manyak. Abi benim sen birden çok sevmeye başladın beni ya. Ben biliyorum sen beni çok seviyorsun.
Ebo senden her türlü olur. Çünkü komedide ya zayıf olacaksın ya şişman. Sen zaten zayıf kanalısın.
Hı.
Geçmiş olsun.
Değil mi abi?
Tabii.
Ne abi film mi çekeyim? Polat abi benim sosyal medya etkileşimlerini başladın beni ya. Ben biliyorum sen beni çok seviyorsun.
Ebo senden her türlü olur. Çünkü komedide ya zayıf olacaksın ya şişman. Sen zaten zayıf kanalısın.
Hı.
Geçmiş olsun.
Değil mi abi?
Tabii.
Ne abi film mi çekeyim? Polat abi benim sosyal medya etkileşimlerini gördüm. Bana direkt diyor gel sana film yapacağız. Abi dur dedim ya. Beni başka dolandırıcıya gideyim ya dedim Polat abi.
Ya Polat 10 yıldır bana da iş yapacağız diyor. En son yaptı ama yani işte 10 yıl bir süre zaten meslekte de bir 10 yıl vermen lazım yani. Hani. Şimdi bir de bu sosyal medya, sosyal platform, sosyal alanlar falan filan bunlar hani böyle başka bir şeyle yani sanki uzaylıymış gibi görülüyor ya.
Ha. Evet. Hı hı.
Halbuki aynı işe, aynı meslekteki yere, sektöre hizmet eden bir yer orası da.
Tabii. Evet.
Yeter ki şu olsun yani hani sen bilet alınıp satın alınan insan haline gel.
Ama abi o da şeye döndü. Üyelik al izle muhabbetine döndü biraz daha. Doğru mu abi?
Evet, evet. Sinemada bakın senin üyeliğin gibi Yani seyircinin seni tercih etmesi kadar güzel olan başka bir şey olamaz. Çünkü bunun için, bu meslek için aç kalıyorsun,
Evet.
Hı hı.
cefa çekiyorsun, sefa sürüyorsun, sonra vefa gösteriyorsun.
Evet.
Ya ne oluyor amına, doğru söylüyorsun abi vallahi.
Anladın mı abi?
Doğru söylüyor vallahi abi.
Evet abi.
Ya abi set ortamında harbi insanlar...
Bu arada böbrek taşı düşürüyorsun galiba arkada.
Var
Ne oluyor öyle bilmiyorum.
Abi peki seyircinin bu kadar azalmasının sebeplerinden biri en büyük internet ortamına çok yayılması değil mi?
Abi şöyle, seyircin şu telefona 20 dakika uzak, yani 20 dakika uzak kalamıyor telefondan.
Şey. Evet.
Seyircine sen 5 dakikanın içerisinde aşkı, 5 dakikanın içerisinde komediyi, 5 dakikanın içerisinde dramayı vermek zorundasın.
dramayı.
Eski tahammül edemeyen bir seyirciye sahipsin şu anda. Eski seyircinin daha şeydi, tahammüllüydü, sinemayı çok seviyordu. Şimdi eğlence alanları çoğaldı.
Hı hı.
Telefon, sinema, televizyon, işte telefonun içerisindeki bir sürü sana sunduğu menü.
Aynen.
TikTok. Bence abi bunun en büyük başta sebeplerinden biri TikTok.
Tabii anladın mı abi?
Çünkü o 15 saniye var ya, o 15 saniye muhabbeti. O 15 saniyeden sonra insanların herkes dikkat dağınıklığı bozukluğu hastalığına sahip bence.
Tabii. Abi ben mesela evde film izliyorken
Bir tane kadın gördüm ben, özür dilerim lafını kestim. TikTok'ta bak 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 falan böyle gece 3.30'da. Hakikaten diyorum bak yani.
Yapan var abi.
Yani senin bak, senin yaşadığın zaman öyle bir zaman ki
Yayını bak.
yayını izle bak.
geçen TikTok'ta şeyi gördüm ya.
Yayını izliyor.
Ne derler onun adına?
Gel gel Şafak abi konuşuyor. Evet abi.
Ya pardon, sosyal platformda şeyi gördüm. Kayseri'nin yağlamalı bir şeyle işte yenilebilir iç çamaşırı. Yani bak, iç çamaşırı yenilebilir yani.
Nasıl yani?
Kadın iç çamaşırını yenilebilir hale getir.
Yemek yani yemek.
Ya alıyorsun, satın alıyorsun, yiyorsun.
Abi senin keşfetin, sen ne takip ediyorsun?
Yağlama tadı mı?
Ne biçim keşfetin var senin ya? Bu ne amına koyayım?
Oğlum duymadınız mı?
Abi, abi bizim algoritma biraz değişik ama.
Kayseri'nin yağlama şeyi bak.
Ben de öyle şeyler, bende gayet.
Çakal, çakal nerede çıkmışsa bu, bunun bir de Kayseri versiyonu yapmışlar. Konya versiyonu çıkacak, bilmem ne versiyonu çıkacak.
Abi ben en son şeyi görmüştüm. Denize girince eriyen şort yırtılıyor. Onu Ebo'ya almayı düşünüyordum bir videoda.
Ebo'da ne var? Kuru göt amına koyayım. Ne yapacaksın Ebo'yu?
Ne yapacaksın bunun götünü kanka sen tam olarak? Kime göstereceğim benim götümü? Söyle ben açayım sana göstereyim oğlum. Ben çekinmem etmem öyle şeylerden.
Oğlum Instagram zaten bir tek onun üzerine dönüyor yani.
Affedersin. Çıplaklık.
Arkayla ön. Yok erkekte yok, kadında.
Kadında.
Abi bence senin keşfetin biraz sıkıntılı gibi ya. <laughs> Yenge de izliyor işte şimdi.
Oğlum benim keşfetim ne yapayım? Oğlum ben gidiyorum.
Bende hiç öyle şeyler yok.
Normal bir tane şeye giriyorsun.
Bana şeyi tarif et ama Ebo yolu.
Soldan mı diyor?
Nişantaşı oğlum, düz git işte ya.
Tamam.
Evet abi dinliyoruz.
Bir tane mesela, bir tane normal hesaba bak, muhakkak onlardan birine rastlıyorsun yani, çıkıyor karşına.
Chat, Şafak abi bir şeyler söylüyor. Doğru mu? Şimdi bakalım göreceğiz abi. Bence senin bak şimdi ben bir tane örnek veriyorum. Affedersin. Pornografik bir şey beğenirsem benim bundan sonra keşfetim hep böyle oluyor. Ama ben normal benim keşfetimde bir cami var. Doğa var. Bir de travel var, gezme var.
Bakalım.
O sırada bana attıklarını
Gel açayım. Bak doğru diyor. Bak herkes doğru diyor. Bak. Ha, Şafak abi doğru diyorlar galiba.
Şafak abi doğru diyorlar.
Oğlum bak.
Delirmiş diyorum insanlar yani. Sadece bununla bunu yaptırıyorlar. Başka. Oğlum benim anlamadığım olay yani gidip bir şeyini bıraktın, içindeki bütün pisliği bıraktığın yere niye bu kadar ikram ya? Ben anlamadım bu işi yani. Ya eline yüzüne bir şeyler yaptırıyorsan yaptır.
Ha.
Çakalın şimdi 5 sene sonra göz üstündeki şeyler gelecek aşağı doğru deri.
Emirhan'ı kusacağız.
Göz kapağı.
Adam kusacak. Kafası sürekli bir öne gidiyor bir arkaya geliyor kardeşim. Güzel sürsene şu arabayı ya. Abi özür dilerim.
Oğlum.
Oğlum filmi de mi böyle çektim? Ben anlamadım arkadaş yani.
<laughs>
Eğer böyleyse bak dün izlediğim garip bir şeydi ben 2 gün önce.
Abi ne yapayım gözünü sevdiğim manuel araba vermişler. Ben kaç senedir manuel araba sürmüyorum ya.
Sevgili Emirhan Bey, ağlarken neler hissettiniz? Nasıl bir şey aldınız takviye, oyuncu takviyesi?
Ha.
Abi ilk başta şey sürüyordum. Vicks sürüyordum.
Aha.
Sonrasında Tuğba Ensol geldi bana dedi ki işte sadece gerçek oyuncular işte kendileri ağlayabilir falan. Ben büyük gaza geldim orada.
Hı hı.
Sonra yönetmenime dedim, hocam dedim ben hiçbir şekilde Vicks istemiyorum, şey istemiyorum, kendim alacağım. Baba sahnesinde full kendim ağladım.
Belli zaten bok gibi ağlamışsın.
Babanı kim oynuyordu?
Diren Polatoğulları.
Evet yok.
Kim?
Diren Polatoğulları. Şey
Dilan Polat sandım aklım çıktı.
Hı.
yok abi, şeyde bir abimiz vardı ya,
Evet evet tanıyorum abi.
Polat abinin doğum gününde.
Evet evet.
Hatırlıyor musun?
Esmer.
Esmer o. O oynuyordu.
Baya şey.
Annemi Gonca Vuslateri oynuyor.
Aha. Baya bir yıldızlar geçidi var.
Var var. Güzel yani kast.
Beğendin mi afişleri? Var mı afiş? Gösterdin mi hiç yoldayken?
Aa bak karşıda var bak.
Aa, gidiyor gidiyor.
Ha bak göstersene bir tanesi. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Göster göster. Oğlum Polat
Gitti
O abi gitti
abi para
be abi.
nereye?
veriyor. Göster de.
Polat abi güzel para harcamış filme he.
Aa güzel canlı var.
Vallahi inşallah tutar film. Yoksa Polat abi var ya sana var ya o parayı senden çıkarır gibime geliyor Emirhan. Ne diyorsun?
Eski sinemacılar da bana öyle diyorlar. Abi güzel yani para harcanmış.
<laughs>
Vallahi.
Yani bu işin sonuçta hani sosyal görsel alana şov yaptığın için sosyal platformda ve görsel alanda da parası güzel olması lazım. Onun da hakkını veriyor yani. Bak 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 göster göster
Vallahi yok. Gösterdi
Çekti çekti abi.
göster.
abi gösterdi sakin. <laughs> Emirhan fark ettiysen sen hariç herkes çok seviniyor.
Düz mü?
Seni görünce. Kanka şuradan gireceğim bak sağdan.
Düz mü?
Nerede lan sağ? Ha bu sağdan.
Ha şöyle şöyle.
Aynen aynen pardon.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Yürüyecek miyiz?
Yok abi yürümeyeceğiz.
Yürüme yapmayalım ya.
Abi şimdi
Yapalım mı?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz yürüme yapalım mı?
Yaparız abi. Nişantaşı'nda yürürüz. Sana bir çay kahve ısmarlarız. Biz artık abi böyle bir hayata geçeceğiz yakında.
Ne? Hı hı.
Şimdi Emirhan'ın da sinema şeyleri çıkıyor ya.
böyle canlı yayında takılacağız abi.
Bunu mesela neydi? Optimum AVM işte.
Optimum abi burada İstanbul'da paylaşacağımız böyle AVM listesi olacak. AVM AVM gezeceğiz canlı yayında.